Merhaba arkadaşlar, ben Rh Negatif, yanımda Kara Sancak var. Hoş geldin Sancak.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bu akşam sizlere çok güzel bir içerik çektik arkadaşlar. Yine çok sevdiğimiz, çok değer verdiğimiz bir yayıncı olan Mişa'nın, TikTok'ta Mişa'nın yayınına gittiğimizde orada bir tane boss vardı. Bu boss Afganistanlıydı ve herkesi yeniyormuş, herkesi yeniyormuş. Bize böyle söylediler. Sancak'a böyle söylediler. Bize böyle bir laf geldi. T D M'in kralı benim demiş Afganistanlı herhangi birisi. Sancak sonrasında bana söyledi. Sancak gerisini sen anlat istersen.
Evet arkadaşlar, öncelikle videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi PUBG Misha diye bir yayıncımız var. Onun bosslu V S'lerinde, yayınlarında Ferzat diye bir arkadaş Afganistanlı boss olup herkesi eleyip geçti diye gördük. Peki biz de buna sustuk mu? Tabii ki de bir Türk vatandaşı olarak, bir Türk elimizde globalci V S'ciler olarak susmadık. Biz de dedik ki madem herkes geliyor, bizde de globalci bir Türk V S'ci var. Adı da Morty. Onunla bir V S attıralım mı? Kabul ettiler. Sağ olsunlar, kırmadı. Peki sonuçlar ne oldu acaba? Merak edenler var mı?
Evet arkadaşlar, sonuçlar inanılmaz. Morty Başkan, size izleteceğim. İlk orada boss dedikleri herkesi yenerim, bütün Türkleri yenerim diyen Afgan'ı ona bir yendi arkadaşlar. Gerçekten diyorum, izlemeniz lazım. Ona bir yendi. Peki sonrasında ne oldu biliyor musunuz? İnanmayacaksınız. Aleni bir şekilde. Bakın bütün takım, bütün ekip hile arkadaşlar. Bütün ekip hile. Getirdiler aleni bir şekilde Discord'da bize tabletlerin ekranını paylaştılar ve hileyi gösterdiler. Hileli bir tane Afgan getirdiler karşımıza. Morty Başkan'ın karşısına bildiğiniz ispatlı, delilli, kendi elleriyle gösterdiği hileli adam geldi ve inanmayacaksınız iki tane de yumruk attı ve o hileli adamı da Morty Başkan ne yaptı Sancak?
Ne yaptı acaba biliyor musun? Tekrardan Morty eline verdi yani. Şimdi şöyle bir şey söyleyelim. Farzat yenildikten sonra Aryal denen arkadaş sözde Afganistan Global No dört diye geçiyor.
Kudurdu.
Dayanamayıp, hırkız dayanamayıp hile getirdi.
Kudurdu.
Hile getirdi.
Ayıp değil mi lan?
Bu da apaçık belli ama hemen kanıtlarla sizle beraber.
Yani zaten öncesinde hilesini gösterdi çocuğun ve yenebiliyorsan madem o kadar iyi oyuncuysan al dedi bunu yen ve hilesini de gösterdi çocuk. Çocukta aimbot görme her şey olmasına rağmen Morty Başkan onu da yerle bir etti. Hatta bu maçta da iki tane yumruk attı ona ve bayrağımızı dimdik diktik arkadaşlar, yemin ediyorum. Peki sonrasında bitti mi? Bitmedi. Ariel'e dedim ki eğer ki dedim sen oyuncuysan ekran paylaş benimle versus at. Madem ki dedim sen bu bütün Afgan T D M'cilerin dördüncüsüsün ve liderisin. Benimle dedim versus atarken ekran paylaş, kabul etmedi ve kaçtı arkadaşlar. İnanamazsınız. Hepsinin video kaydını da aldık.
Peki.
Sancak gerisini anlatsın zaten. Sonra da videoya geçelim.
Peki acaba Aryal biz bunu duyduktan sonra bize dediği laf şu. Yani V S'den önce ekran paylaşalım. Peki arkadaşlar Bir insan hile değilse neden V S'den önce ekran paylaşmayıp da V S attıktan sonra ekran paylaşmak istesin ki?
Evet.
Mantıklı düşünelim.
Bakın bizim götürdüğümüz insanların hepsi normal tabletlerin arkasında kamera açıp elleri dahi görünürken oynayan insanlar ama onlar bize ekranlarını bile paylaşmıyorlardı. Ve kendisi oturdu, hileyi getirdi. Hileyle versus attı. Hile yenince hepten kudurdular. Afganistan dört numara T D M'de asla ekran paylaşarak V S atamayacağını söyledi. Kaçtı arkadaşlar, yani kaçtığına kadar videoyu aldı. Videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Buyurun, deliller, ispatlar, bütün hepsi bundan sonra geliyor. İyi seyirleriniz olsun. Seviliyorsunuz. Bu seri devam edecek arkadaşlar. Hileyle, hurdayla emek sahiplerinin emeklerini çalmaya çalışan ve Türk bayrağına bu hileyle, hurdayla meydan okuyan herkesi yerle bir etmeye devam edeceğiz. Geçelim videoya.
Ya biliyorum Morty'yi biliyorum.
Aa, reisin kükremesi.
Team match, let's go.
Eğer ses sana sıkıntı yapacak, ha sen başka şeyden mi Morty geldin Discord'da yoksa iPad'den mi geldin?
iPad.
Ama eğer sana etki edecek Discord'dan çık.
Yo, etki etmez.
Yok ya, bu çocuğu Morty yer.
Oy.
Ye bitir baba, ye bitir Allah aşkına, ye bitir, ben
Morty alır. Valla. Bir şey değil mi? Hayır hayır. Morty alır. Yok. Yani şeyden anladım bu arada. Alır alır. Morty alır.
Morty on sıfır.
bekliyorum.
Morty'yi biliyorsunuz zaten. Morty'yi bilenler bilir diye düşünüyorum. Morty harbi diyorum sağlam. Morty bayağı sağlam. Oy.
Bo boss kesme.
Hocam.
Metin ikiye döndü artık Morty. Boss kesiyor pası.
Alır alır Morty alır. Bak şu an üçe sıfır.
dört sıfır oldu.
dörde sıfır gidiyor.
Hadi ona sıfır yap baba. Bütün yağları
Mor Benzin tuttu zaten. Daha buradan çıkamaz.
Vallahi ben
Morty baba benzin tutmuş.
buna da hile demez yani.
Bot, bot, Morty'nin yeri burası.
İnşallah demez diye düşünüyorum. Umarım demez.
Diyecek oğlum, hile diyecek.
Morty alır, Morty alır.
beş sıfır oldu.
Bak kesin hile diyecek bak. Ama bilmiyorum oynaması.
Abo sinirli. Vallahi sinirli. Agresif oynuyor. Uzer takip için teşekkür ederim. Eline sağlık. Eyvallah. Oy.
altı.
Oğlum altı sıfır gidiyor. Oğlum altı sıfır normal değil.
Ne bekliyordu acaba?
Hocam.
Oyuncu görmemişler.
Farzat e, herkese hile dedi. üç dört kişi yendi. Tam Aryal, Aryal de onu yendi.
Morty gelirse hileyi de alır.
Aryal'e de
Evin babası gelse de alır.
hileyi de
Kendim patlatmak
Yemin ediyorum alır
aldı zaten.
Diyor ki
mı alır yani.
Ne? Kendini patlat patlat
hileyi de diyor.
Teşekkür ederim Smoke.
patlatabilirsin. Patlat serbest baba.
Eyvallah.
Bildiğin S C gibi oyna. Global S C gibi oyna.
Morty'ye helal olsun bu arada.
Ama izliyorum ha. Ona göre. Bir sayı verme. Başka türlü patlatayım.
Vallahi alır bu arada Morty.
Bas siktir. Patlatacaktım da. Sen geç söyledin.
Ya patlatsaydı. Abi serbest dedin ya, nasıl geçiyor?
Bir.
He, ben buradan izlediğim için geç.
Oy. Hocam sekize bir gidiyor. İki sayı daha alırsa alıyor. İki sayı daha alırsa alıyor. Zaten çeviremez diye düşünüyorum. Fazla.
Şey yap, emoji yapsana gidip bir yere.
Oy.
Bir yere git emoji yap, video kaydındayım.
Oğlum. Aldı. Vallahi aldı Morty. Ben dedim.
Sonunda video kaydı şey emoji yap, tamam mı?
Morty evet. I dört ben.
Kükreme emojisi yap.
Hocam. Allah Morty'ye helal olsun.
Kükre kükre.
Oy. Eline kollarına sağlık. Aleykümselam Yavuz, hoş geldin.
Kükredim kükredim de size geç kaldı.
Evet arkadaşlar, az önce izlediğiniz gibi maçın galibi Morty ona bir ezdi ve geçti. Karşısındaki herkesi ezip geçerim diyen biri. Buna yetmemiş gibi Aryal bu ekibin lideri bir hile getirdi Morty'nin karşısına. Ama maçın sonu ne oluyor? İzleyelim ve görelim.
Kayıtta değilmişim. Şimdi kayıt açtım. Morty Reis yine Mişa'nın yayınında kendini bilmezlerden birine bir ders verecek arkadaşlar. Hep beraber kayıttayız, izliyoruz. Tufan Reis bakalım ne yapacak.
Bu çocuğun hesabı full. Hile açacak kadar yürekli mi bilmiyorum.
Bilmem. Hile midir değil midir? Ama Morty Reis hile, hileye karşı da gördük dün.
Match. Let's go.
Adam şimdi hileyi açıyor ya.
Yok artık. Oyunda ne yapıyor ya? Base'inden çıkmadı adam, orada duruyor. Açtı. <laughs> Geç mi yükleniyor oyun acaba?
Dostum ben buraya alırsam kimse bundan alamaz.
Şuradan Mişa'nın yayında hafif açalım.
Hı.
Ya Morty alır. Morty alır.
Evet, şuranın sesini kısalım arkadaşlar. <laughs> Sen de görünüyor. Sen yayından izliyorsun. Ben odadan izliyorum, görünüyor.
Bir dakika, ses kasamıyorum. Ses kasamıyorum. Bir sağa bir sola bakıyorum anasını satayım ya.
Şey, Morty ben kulaklarını
Oğlum şu çantayı atamam. Oha!
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Ya sen geri zekalı mısın?
Helal be koçum. Helal.
Baba ne geldi öyle? Bir yumruk geldi.
Ananı satayım ya. Canım dolmuş. <laughs> İzle abi izle.
Peki. Şimdi olmayacak haberin olsun.
Kaçıyor mu? Oha! Tamam ben de kapalı oynarım.
Seni bulacağım, sana cıplak sarılacağım lan işte.
Oha! Abi ışınlanıyor. Oha! Abi ışınlanıyor.
Evet ışınlanıyor.
Abi nasıl ya?
Morty yeleğin yokken rushlıyorsun. Reis. Kapalı oynasana. Kapalı oyna.
Bir sayıyı izleyemedim. Sinirim bozuldu.
Abi artık ölsene. Bunun canı kaç?
Sikeceğim yapacağınızı.
Doluyordu lan, doluyordu.
Yumruk yeme direkt reis.
Oha!
Düzgün oyna.
Yenilmem abi, korkma korkma.
Senin kafanı sikeyim.
O onda hemen bitir.
Ondan mı bitiyor?
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Ya bitir ya.
Bana. Bunda hile var, yüzde yüz var. <laughs> A F K kalıp A F K kalmasından bile belli oluyor. Niye A F K kalıyorsun mesela?
Evet. Yani böyle bir saçmalık var mı ya?
Şık vuruşları var. Yüzde yüz hile.
Valla ben fark etmedim bir şeyde. Yani kendi vuruşuma göre bir şey fark edemiyorum gerçekten de ben. Daha bundan daha sağlam oldum. Hani bir şey diyemem ben buna. Ama ışınlanması vardı. Işınlanmasını çok gördüm.
Çok A F K kalıyordu. A F K kalmasının sebebi ne? Onu bir söylesen onlara.
Ben de onu soracağım şimdi.
Kaç kere fark ettim. E, chat de fark etmiştir
Işınlanma vardı ama hile mile diyemiyorum.
Duvar bekliyor adam. Sancak
Bir dakika bekle. İki dakika Discord'dan çıkacağım. Bekle abi.
Aynen girsen oraya.
Discord'da M S araştır.
Elinize sağlık, güzeldi.
Güzeldi de Tufan sen ışınlanıyordun.
Son killeri- Ee, peki,
Abi,
Bir dakika, bir dakika.
peki son killeri bu adam nasıl aldı?
Bir saniye kardeşim.
Hani iki uç ya.
Son killer diyorsun da. Kardeş bu adam Discord'da handcam var şu an Discord'da.
Dostum, Bir şey diyeceğim sana.
Bir dakika dostum. Boş boş yere bak boş boş yere A F K durup bir şey yapman hiçbir şey etkilemez.
Tamam.
Bunun farkına var. Bak sen incelendin.
Tamam işte o da info veriyordu, ben de info veriyordum.
Info demiyorum. A F K A F K kalmanı diyor.
Eğer ben hileysem o da kesin hiledir.
Şu ilk başta ilk başta niye
Eğer ben hileysem o da kesin hiledir.
Bu kesin hile değil.
durdu base'inde o kadar?
Gel Discord'a bak hala da ekranı açık.
Tamam.
Gel Discord'a diyorum. Sen de şey yap. Discord'da ekran ver bakayım hadi.
Lütfen. Tufan. Senin cihazın ne Tufan?
Hanginizi arabaya atacağım? Hanginizi arabaya atacağım onu söyleyin.
yüz yirmi
Sen arabayı
Aryal.
yüz yirmi x Morty var ya onu atacaksın. Onu geçtik.
Ben, ben arabasında değilim. Bana araba araba atmasın abi.
Bir saniye.
Bana atsın.
Onu geçtik kardeşim.
<laughs>
Şimdi Tufan sen A F K durup A F K durup
Eğer bende hile varsa kesin onda da var.
Kardeşim diyorum ki çocuk şu an Morty Global V S'ci ekran vermiş. Sen de gel ekran ver.
Kayıttayız biz ya, sıkıntı yok. Bizim kaydımız var. İzleyebilir.
Bu kadar basit.
Bizim kaydımız var.
Yani harbiden sen niye ekran vermiyorsun ki?
Benim canım.
E vermiyorsan demek
Tufan ekran
Bu kadar basit.
ki bir şey var o
veremez.
Bak ben
zaman.
Ya bizim kaydımız da var.
Uzatmanın bir anlamı yok.
Söylesene.
Ben internetimi bir düzelt.
Abla bir hileci, bir hileci her
Yaman teşekkür ederim.
V P N. Bak bu çocuk V P N açtı bir
türlü e, bir şekilde
Eyvallah eyvallah.
defa. Bu çocuk kafadan bak V P N'i kapattı şimdi interneti değişti.
İkincisi A F K kalmaz. Üçüncüsü hani itiraz bile fazla etmiyor.
Ben bilgisayarcıyım.
Hani ben hileci
bak adam handcam oynuyor.
Bak bu adam V P N'i var.
Handcam, handcam oynuyor. Bak Sancak yirmi sekiz sıfır iki yaz Discord'a gel.
Bak.
Tufan A F K kaldı şu an.
Ekranda.
Tufan kesinlikle V P N'i kapadı.
Tufan e,
Şu an
Ya onun V P N'ini
direkt kapatmaya gidiyor.
Sancak V P N'i kapattı.
kapat, V P N'ini kapatıp geldi.
Hile harbiden.
V P N kapattı.
V P N'ini kapatmaya gidiyor.
Hileyi bir artık V P N
Hayır hayır.
Hayır hayır V P N V
var.
Beni boş ver.
P N V P N.
Aynen biliyorum. Abi ben bütün hileleri, bütün V P N'leri bilen insan.
Hileci kapatmaya gidiyor.
V P N'i kapattı, oyundan düştü.
Discord dediğimiz zaman hepsi çık gir yapıyor zaten.
Aynen biliyorum.
Bak ya.
Şu an V P N'i
Boş ver boş ver o
Tamam.
kapattı aç.
Global'in hedefi neydi? Bir Global G yeneyim.
Bir şey diyeceğim.
Bak bir dakika, bir dakika, bir dakika Elif.
Sancak, Sancak.
Chat'te ne gezdi biliyor musun?
Abla bu her şeyi kabul ediyorum da bu nasıl hile kullanıyor?
Şu an atsın. Yo şu an atsın. Şu an atsın. Şu an şu an. Şu an V P N'i kapalı.
Chat'te ne gezdi biliyor musun? Chat'te Farsça yazmışlar ki.
Dur dur şu an kapattı. V P N'i kapattı.
Emir bir dakika beni
Şu an atsın.
Kanka şimdi
sağlaştır Elif.
Tamam aldım ben seni sahiden.
Yok o <laughs> Sancak Sancağı o ağırlaştırdı ya.
Oğlum harbiden Tufan. Normal değilsin.
Ya sesin gitmiyor ki senin yayına.
Sancak açayım mı?
Oğlum Sancak. Sancan senin sesin gitmiyor. Mişa seni sağırlaştırdı.
Bu
Mişa sağır.
Peki bak Elif
TikTok'a git
Açtım bu arada sesi.
sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
yayına.
Chat'te ne döndü? Chat'ten, chat'te ne döndü biliyor musun? Tufan'a diyorlar ki video al.
Aha.
Tufan'ın hedefi ve o Ferzan'ın hedefi Globalci'yi yenip bak Globalci'yi yenip video atmalarıydı.
Ben video falan almadım.
Ya alakası yok.
Aa,
Abi.
Hayır. Tufan.
yok abi ben Farsça okuyorum biliyorum.
Discord'da ekran versin. Bak Sancak Discord'da ekran versin.
Karşı karşı
Ekran verdikten sonra oynasın, tamam mı? Tekrardan bir V S alsınlar. Bakalım aralarında bir fark var mı?
Aynen olur.
Daha mantıklı.
Tufan ekranını paylaş tamam mı? Ekranını paylaş.
şimdi arabayı
Eğer ben o şekilde yenersem
Tufan gel ekran ver.
yüz yirmiye mi atayım? Arabayı hanginize atayım?
Ya arabayı boş
yüz yirmi Morti'ye.
Anlamıyorum.
ver, sen ekran açmaya bak.
araba arabayı boş ver.
Araba bir şey değil ki, arabayı ben de atarım.
Ekran açacağız biz de.
Dur la arabamı alayım.
Arabayı atıyorum.
Arabayı bana at.
Ya
Kara Sancak.
Canım araba araba dediğin ne?
Arabayı atıyorum. Attım.
Araba dediğin bir on yirmi lira.
ya yani
Bana atsan ne değişecek?
Gelmiyor araba.
Sana diyorum ki
Niye gitmiyor adam araba?
oğlum arabada ne var ya? Gözünü seveyim.
Baba Erenler, Tufan, Tufan.
Gitmiyor araba araba.
Bu arabayı mı diyor?
Ben nereden bileyim
Hangi arabayı diyor
Araba
ne var?
bu? Spor arabayı mı diyor bu?
on yirmi liralık bir şey. Boş ver arabayı. Gel Discord'da ekran aç diyoruz. on yirmi liralık bir şey araba. Adamlar Global V S'de, Global V S'de adamlar on
Tufan,
Ya ben Discord bilmiyorum.
bin lira, yirmi bin lirayla iddia ediyor.
Tufan, Tufan
Anlamıyorum mu?
Ya sen nasıl Discord bilmiyorsun?
gel bana ekran paylaş. Ekran paylaştıktan sonra
Yemezler.
Ben sana demedim mi?
V S at benden.
Ben bir V S atacağım ondan sonra gideceğim.
Bunlar Telegram biliyor.
Ya alakası yok.
Tufan, sen Telegram'ı biliyor musun?
Dedim mi demedim mi?
Tufan, bunlar Telegram biliyor.
Tufan sen Telegram'ı bilmiyor musun?
Ya boş konuşma abicim ya. Kendiniz kendiniz kesin sizde hile var.
Boş konuşma deme kardeşim. Ekran ver. Ekran vermeyi bilmeyen, hile, V P N kullanan bir şeysin kardeşim.
Sizde kesin hile vardır ya. Kim anlatıyorsunuz? Sanki biz bilmiyoruz. Bak
Tufan sana
Ya ne bileceksin
P C de
gel ekran
kardeşim?
olsa
Bak Global V S'de
paylaşacağım dostum.
Sancak,
sürekli.
ya kesin hile de kesin hile vardır.
Sancak, Sancak şu an oynasın, şu an oynasın bak.
Ya tamam hile mi var?
Bir yani
Bak.
Bak gel Discord'a
Ve base,
hiçbirisini bile bulamıyorum.
adamın ekranı açık.
base'inde sabit kalmasın.
Kardeşim gel Discord'a adamın ekranı
Olsun,
Tufan gel
açık diyorum.
olsun.
göstereyim.
Gel gör.
Hile var, hile var.
Tufan gel göstereyim.
İstersen de hile var,
Ya
Gel göstereyim.
Ya anca
istemezsen de.
bak git ya.
Aha
hile deyip
Şu çocuğu at lobiden.
chat'tekilere bana sorma
duruyorsun be. Hile diyerekten bu
Şu çocuğu at
Ya
işler böyle olmaz
lobiden.
bir dakika, bir
ama ya.
At şu çocuğu lobiden.
dakika, bir dakika.
chat'tekilere
A few moments later.
Base'de üç sefer üç sefer A F K kaldı.
Aynen.
Evet evet fark ettim o. Ya hileyi açıp kapatıyor ya da başka
Alo.
Bak. Bir baba.
bir şey yani.
Evet evet fark ettim.
Bunu ben de fark
Ya hileyi
Evet,
Tamam, o da iyiydi önce.
açıp kapatıyor ya da başka bir
tamam tamam.
Şimdi bir
şey yapıp
Tamam baba.
insan
Config config
duruyordu yani.
bir insan
config.
Onu ben de fark ettim.
kırk Config değil abi, hayır hayır config değil. İkinci P U B G ee, şeye tablete config indiremez. Bu ikinci bir A P K kullanıyor.
He doğru lan.
kırk sekiz kırk yedi saat boyunca kırk yedi saat boyunca farklı P U B G'den oynuyor, hileli P U B G'den. Sonra hani oyundan çık gir yaptı ya az önce. Ben istedim gitti hileyi silmeye.
Normal P U B G'ye geldi.
O zaman o zaman o zaman bunu sildi.
Evet evet.
Bak oyunu sildi bunu. Bak kırk yedi saatlik silinmiş burada, gördün mü?
Evet evet.
Onu silmiş.
Evet.
Sonra buradan geldi. Buradan da V S atmıyor bize. Ben bunu iki S S aldım bak.
Doğru bak.
Baş...
Doğru.
Tamam şeye gir.
P U B G var bir de normal P U B G var. Handcam'a geç baba gel.
Tamam Tufan nerede?
Bak sen ya.
Tufan hala gelmiyor. Nerede bu?
Tufan gelemez ki.
Tamam Tufan nerede? Tufan hala gelmiyor.
Yok zaten oynasın ona
Korkuyorum.
Ona sıfır bitecek
sıfır yenilecek
Nerede bu?
çünkü. Ona sıfır bitecek.
zaten.
Tufan,
Hile, hile
ona sıfır bitecek.
Tufan benimle
A few moments later.
Evet arkadaşlar, Morty
<laughs>
Şimdi bak abla ben bir farkla yendim, bana hile diyordu.
Reis'ten bir resital daha izlediniz.
Bunda yüzde yüz hile diyecek.
Ya Farzat ne diyecek acaba, çok merak ediyorum.
Spade. Ee, şey
Spade.
Bir dakika.
Spade diyorum. Aryal sen bir atsana.
Spade diyorum. Aryal sen bir atsana.
Morty ile.
Morty ile.
Efendim.
Oyuna başla abla ya. Benim T D'm havasım yok şimdi.
Ya oyna ben de başlayacağım.
Git.
İşte benim de T D M havam yok.
Havasım gitti abla. T D'm havasım yok şu an benim. T D'm havasım yok.
Valla bir yandan evet öyle de şimdi.
Bu ara Emir'i de al ha.
Heh.
Emir'i de şey alsana.
Yarın akşam atarız ya da e, gündüz günü ben atarım abla.
İzleyiciye.
T D'm havasım yok abla. Bir saattir ben bekliyorum.
Abi ona de ki şimdiye gelir ya da bir daha atmam ben onunla, haber olsun.
O zaman Livi'ye geçelim.
Bir şey değil mi? O çocuğu ben bile yenerim ha, Morty Reis değil mi?
Yarın
Bence de.
Aryal, Morty diyor ki ya
atarız herhalde.
Yarın devam ederiz ya.
şimdi atarsın ya da bir daha atmam seni.
Morty'nin tırnağı olamaz o çocuk.
Kim?
Tamam sıkıntı yok abi. Benim için sıkıntı yok.
Ben herkese vs atan birisi değilim bak.
T D'm havasım yok.
Tamam
Vallahi T D'm havasım
Ariel'e
o zaman
yok.
söylesin.
hadi V S son V S ondan sonra klasik maç.
Kim Morty mi?
Kanka yemin ederim ki T D'm havasım yok. Niye bana yemin ettiriyorsunuz? Vallahi yok T D'm havasım yok.
Kor korkuyorum dedi.
O bir de geç oldu, uykum var.
Ar Ariel'e de ki.
Normalde Morty herkesle atan bir insan değil bu ara, haberiniz olsun arkadaşlar.
Yarın işe gitmiyorum.
İstiyor. Chat de Aryal'la istiyor. Aryal'la Morty'nin V S'sini istiyor chat.
Vallahi havasım yok ya. Havasım yok abla. Ben o kadar ezile senin yayınında oynuyorum ya. Yani havasım var. O zamanlar oynuyorum.
Evet evet.
Şu an yok benim havasım. Vallahi yemin ederim
Ya bir şey olmaz
Ya.
Onu mu
ya, bir
havasım yok.
izliyorlar şu an?
dostane V S ya.
Ya gittik yenildik ne olacak? Ya da
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ne yaparsak yapalım, ne kadar çabalarsak çabalayalım ikna edemedik. Çünkü hileyi yakaladık. Hileyi yakaladıktan sonra artık o hileyi kullanamayacakları için sildiler. kırk yedi saat kullandılar ama sildiler. Sildikten sonra yenileceklerine çok eminler. Hepsinin hile olduğu bariz bir şekilde belli olduktan sonra hiçbiri zaten V S'ye yanaşmadı. Korkup gittiler. Yani bu saatten sonra arkadaşların nicklerinde gördüğünüz Afganlar buradan Afgan versus Türk yaptılar. Kendi kafalarına göre gelip hileyle hurdayla bizi ezeceklerdi ama asla müsaade etmedik. Buradan Morty Reis'e de selam olsun. Ellerine sağlık diyorum Morty Reis. Harbiden yumruğunu masaya koydu. Hileye karşı bile cayır cayır oynadı ve aldı. Bundan sonra da bu tip videoların gelmesi için beğeni ve like'ları atmayı unutmayın. Yorumlarda da yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok seviniriz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.